Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kesimci sertifikasının seksen seviye özelliklerini göstereceğim. Kıdemli kütük uzmanı olarak geçiyor. Hemen kıdemli kütük uzmanı sertifikasını açıyorum şimdi. Yeni özelliğimiz nedir? Hemen ondan bahsedeceğim size. Defne ağacı, defne ağacı Santorona'da onuncu seviye haritada herkesin çıkartabildiği ürün. Ağaçtan normal çıkan bir ürün. Yani herhangi bir şey gibi, eski selvi gibi bir şey. Ama özel itemimiz, ikinci yetenek defne ağacı yaprağı. Defne ağacı yaprağı yeteneğini seksen seviye toplamaya ulaştığınız zaman açabiliyorsunuz. Ama şu şekilde seksen seviye toplamaya ulaştığınızda tabii ki direkt bunu yapamıyorsunuz. Sertifika yükseltmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim şu anda kıdemli kütük uzmanı sertifikasına ulaştım ben. seksen seviye sertifikamızdır bu. Buralarda şimdi iki tane yeteneğimiz var. Söyledim. Defne ağacı. Defne ağacını herkes bulabiliyor. Herkes toplayabiliyor. Ama toplaması seksen seviye olması lazım ki onuncu seviye ağaç kesebilsin. Ve hemen şunu göstereceğim size. Yeni balta. Yeni baltamız alüminyum alaşımlı balta. Şu şekilde hemen üstümde var. Özelliklerini göstereceğim size. Toplama seviyesi sekiz diyor. seksenden dolayı tabii ki sekiz seviye balta. Bunu normal toplamada yetenekler bölümünden, onu da göstereyim sizler için hemen. Kabiliyetlerde toplamada şu şekilde temel ağaç kesme kısmından üst taraftaki baltayı yükseltirseniz eğer baltanız sekiz seviye oluyor. Ondan sonra baltamızın özelliklerini göstermeye devam edeceğim. Saldırı gücü kırk işte bilmem ne falan filan. Onlar çok önemli değil. Önemli kısım şurası. Birincil ağaç kesimi kaynak crit yüzde yirmi beş veriyor. İkincil ağaç, e, kesim kaynak crit onu yüzde yirmi veriyor. Temel toplama falan diyor. E, ikinci kaynak şansı artışı yüzde yirmi sekiz nokta sıfır. Yeni baltamız da bu. Şimdi ben sizi Santorona'ya götüreceğim. Santorona'da birazcık yaprak toplayacağız. Nelerin çıktığını da göstereyim hemen sizlere. Ve Santorona gerçekten, e, seksen seviyesi çok tehlikeli. Haberiniz olsun. Kurtlar falan böyle. Şimdi ben üstümde bir tane zırh giyiyorum ağaç hızlı kesebilmek için. Sizlere de hemen bunu gösterebilirim.
Siz de buna benzer eğer itemler alırsanız çok daha hızlı kesersiniz. Hemen şuradan bunu göstereyim size. Gördüğünüz gibi ağaç kesim hızını arttırır on yedi nokta beş veriyor. Ve bir tane şapka kullanıyorum bununla beraber. Ağaç kesim hızını arttır yedi nokta yedi. Zırhımı enerjiliyorum. Öncü diye bir tane enerjileme var. Onunla enerjiliyorum. O da, e, kaynak crit falan veriyor. Hemen göstereceğim. Bir saniye. Enerjiliğe tıkladığım zaman şurada öncü. Kritik şansını yüzde bir virgül beş ile yüzde beş arasında arttırıyor. Şimdi yemek, yenilecek yemekleri hemen söyleyeyim size. Ringa balığı yiyebilirsiniz. Şurada üstümde var mı? Buradan hemen göstereceğim onu da. Buğulama ringa balığı. Özelliklerimiz bu. Kesimciler için işe yarar bir balık. Ve balığı bulması da çok zor değil. Bir tane daha balığımız var. Ee, dikenli neydi? Buğulama dikenli değil. Dur bakayım hemen. Şurada yapabiliyorum bir tane. Hemen yapacağım. Balık yemeklerini yaparken dört tane balık koymayın. üç tane bonfile, bir tane de balıktan koyun. Tarifi kızarmış dikenli yüzgeçli balık. Bu balığımızı yapayım. Hemen bunun özelliklerini göstereyim. Bu balığımız daha güzel ama bunu bulmak daha zor diğerine göre, ringaya göre. Evet, hemen alayım bir bakalım. Gördüğünüz gibi bunda hareket hızı yüzde beş gelişiyor. Geri kalan özellikler ringa ile aynı neredeyse. Evet, tamamen aynı. Şimdi Santorona'ya geçişimizi sağlayalım. Şimdi buradan onuncu seviye haritayı seçeceğim. Normalde görev yaparken onuncu seviye haritaya gitmiyorum. Çok zorlar çünkü. Üstümde bir şeyler varmış. Hiç önemli değil. Ben sadece göstermek için size kaynakları şu anda gidiyorum buraya.
Şimdi bu yan tarafta haritadan filtreleme kısmından özel odunu seçin. Özel odunu seçtikten sonra harita üzerinde zaten görüyorsunuz özel odunları. Normal ağaçları kesmekle vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Kesimcinin özel ağaçlarını kesin. Normal ağaç kestiğinizden daha fazla kaynak alacaksınız. Hani e, ağaçlardan ağaca gidiyorsunuz. Diğer türlü patır patır tüm ağaçlar yan yana keseyim diye düşünürseniz boşuna baltanız gider. Gerçekten uğraşmanıza gerek yok. Harcadığınız enerjiye değmez. Özel ağaçları kesmenizi tavsiye ediyorum sadece. Çünkü bir özel ağaç e, bir normal ağaçtan neredeyse üç kat fazla item veriyor. Hemen şimdi bu ağacı keseceğim. Göstereceğim size neyin özel item, neyin özel olmadığını. Hemen açıyorum. Şimdi defne ağacı yaprağımız özel itemimiz. seksen seviye kesimcinin özel itemi defne ağacı yaprağı. E, defne ağacı herkesin bulabildiği item. Bunu daha önce söylemiştim zaten. Hatta gördüğünüz gibi e, harita seviyesini yükselttiğinizde diğer yerlerden de bulabiliyormuşsunuz. Sonbahar Ormanı, Kum Kalesi, Karlı Dağlık, Ağız Bataklığı, Sekoya, Santopani ve Santorona'da. Ama bunu sadece Santorona'da bulabiliyorsunuz. E, çünkü kesimcinin özel şey olduğu için. Ve unutmayın, baltanızı yükseltmezseniz eğer bu itemi alamıyorsunuz. Baltanızı yükseltmek zorundasınız. onuncu seviye ağacı kesebilmek için. Gördüğünüz gibi Santorona'daki ağaçlar, hemen yanına gidip göstereceğim tekrardan. sekiz seviye. Çok pardon, yanlış söyledim on diye. Harita on seviye, ağaçlar sekiz seviye, baltamız da sekiz seviye. Özel ağacımızın adı da Kore çamı bu arada. Şimdi sizler için bir tane daha keseceğim. Yemeksiz e, ve herhangi bir itemsiz kesiyorum gördüğünüz gibi. Diğer itemlerin çıkmasına göre, şimdi ben hepsini biliyorum zaten kesimci olduğum için. Huş ağacına göre çok daha kolay çıkıyor. Sedir yaprağı da mesela kolay çıkar. Sedir yaprağıyla neredeyse aynı. Biraz daha kolay çıkıyor sanki sedir yaprağına göre de. İtemi bulmakta hiç zorlanmıyorsunuz. Kesinlikle şey gibi falan değil. Evindeki kara ağaç kabuğu gibi falan değil. Zaten orada herhangi bir e, alet edevat kullanmadan ellerle toplama yapılıyor sandıktan. Hiç sevmiyorum kara ağaç kabuğu toplamayı da gerçi. Ama bu itemi toplamak kolay. Yemeğinizi yersiniz. Benim gibi üstünüze zırhınızı ve şapkanızı takarsanız ağaç kesimizi olan on beş yirmi dakika içerisinde yüz kırk tane, günlük kota olarak söylüyorum, yüz kırk tane defne ağacı yaprağını bulmanız e, çok basit yani. Defne ağacı yaprağı. Gördüğünüz gibi yemeksiz bile iki ağaçtan yedi tane çıkarttım.
Başka sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa kesimcilikle alakalı videonun altına yorum yazabilirsiniz. Discord adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kesimci yeteneklerini vermenizde size yardımcı olabilirim. Ben şu anda yeteneklerimi tamamen rastgele verdim. Çünkü sadece bu item için kesimci oldum. seksen seviye zırhımı yapabilmek için zırhçıya kesimcinin yaprağı lazımdı. Onun için oldum. Size yetenek konusunda yardımcı olabilirim. Kabiliyetlerden, sertifikanızda her şekilde yardımcı olabilirim. Kesimciyle ilgili sorularınızda buradayım yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.